Haline dönüştü zaman içinde. Aslında hikayesi üzücü bir şey. Evet, evet.
Bambaşka, evet.
E, bu tür güzel günler e, olmasını istiyoruz. Çocuklar için işte bayramın olması gibi. Ancak hayatın gerçekleri içinde e, kişilerin birbirlerine, hayvanlara, bitkilere, doğaya dahi şiddet göstererek tabii ki olumsuz duygular içinde olmaları da hayatın olağan akışının içinde.
Evet, doğru. Ve bunu elbette ki önlemek ve bu konuda bilinçlendirmek adına da işte hepimize ayrı ayrı, hem meslek dalları adına ayrı ayrı, hem işte biz e, kamusal anlamda bilgi veren, yani medya önemli bir güç.
Tabii.
Bu anlamda da o bilgilendirmeyi sağlamak amaçlı sizler sivil toplum kuruluşları olarak mesleki olarak, mesleki olarak zaten hem bu olayların içerisindesiniz, şahit oluyorsunuz.
Çok önemli.
E, sivil toplum ayağı olarak o bilinçlendirme, yönlendirme, doğru yolu gösterebilme ve e, topluma bunu anlatabilme anlamında güzel çalışmalar yapıyorsunuz.
Evet.
Bunlardan biri de on altı Şubat'ta Elhamra Konak sahnesinde gerçekleşecek. İletişimde sevginin gücü. İletişim çok kıymetli bir şey. Ben hep diyorum, iletişebilmek çok önemlidir.
Çok.
Yani karşılıklı, biz bazen iletişimi yanlış anlıyoruz. Tek taraflı, monolog gibi anlıyoruz ama bir de konuşma olarak anlıyoruz.
Hem de sadece konuşma olarak anlıyoruz. Aslında öyle değil.
Doğru. Biraz bahsedelim mi?
Kişilerin birbiriyle her türlü ilişkisi. Tabii.
Hem bu etkinliğin hem çıkış amacından bahsedelim, hem de içerisinde ne gibi bir program var, neler bekliyor
Evet. Ee, Lions Dernekleri adına yapıyoruz. Ee, her sene farklı e, görevler alıyoruz. Bu görevlerin içinde o sene yapmamız gereken topluma fayda sağlayacak, e, kişilere farkındalığı yaratacak e, ve belirli şeylerde e, belki bir düşünce değişikliği sağlayacak daha iyi yönde şeyler, e, yönde değişiklikler sağlaması üzerine farklı farklı faaliyetler yapıyoruz. Bu sene benim e, görevim şiddeti önleme ve bilinçlendirmeydi. Bununla ilgili tabii ki halkımıza açık olması lazım. Yani biz kendi içimizde e, söylersek de çok büyük faydası olmaz gibi. E, onun için Elhamra, Konak Elhamra sineması, eski sineması, şimdi Konak Elhamra sahnesi olarak e, orada bir e, program yapmayı düşündük.
sahnesi.
Bu panelde e, çok değerli konuşmacılarımız var. Zaten biraz yaymaya çalıştık, bilmiyorum görüntüde verilecek mi?
Evet evet, yönetmenimiz az önce verdi, tekrar yansıtır.
Evet. Çok değerli konuşmacılar var. Ayrıca bu konuşmanın e, kısa sürecek. Bu kısa e, kısa kişilerin konuşmasından sonra izleyicilerden isteyen mikrofonla soru soracak ya da beyanda bulunacak. Bu çok önemli aslında.
Hı hı.
Çünkü hep beraber olacağız. Hep birlikte olacağız. Sadece sahnedekiler konuşup e, izleyiciler dinlemeyecekler. Bu güzel olacak diye düşünüyorum. E, sevginin, iletişimde sevginin gücü başlığını koymam, şiddetin e, kelime olarak da zaten olmasını istemediğimiz şey ama hayatında gerçeği. O zaman şiddeti sevgiye nasıl dönüştürebiliriz?
Olabildiği kadar kaç kişiye anlatabilirsek, kaç kişi kabul gö- gösterirse o kadar önemli olacak demektir.
Tabii, tabii.
Arkasından da e, isim söylenebiliyor mu bilmiyorum, bir müzik dinletimiz var.
Tabii.
E, bir yarım saat kadar da sevgi üzerine şarkılar dinleyecekler. Aslında çok güzel, zengin bir program olacak. E, izleyenlerin gelmesini, katılmasını isteriz.
Ücretsiz, ücretsiz olduğunu altınca ulaşım açısından da zaten çok merkezi ve çok kolay bir yerde.
Ücretsiz. Tabii ki ücretsiz. Çok kolay bir yerde, evet, çok kolay bir yerde.
Pazar gününe denk geliyor değil mi?
Pazar günü saat ikide.
Saat ikide başlıyor. Kaça kadar sürecek?
Saat ikide. Dört buçuğa kadar sürmesini planlıyoruz müzik de içinde. Ama tabii ki hani bizim kendi içimizdeki iletişimimizde biraz sürerse eğer uzamasında da bir sakınca yok.
Ya şimdi, tabii şimdi sorularla katılım olursa o sorular tabii olayları bambaşka yerlere de götürebilir.
Evet, evet. Evet, evet olabilir.
Ee, uzayabilir.
Bir yere kadar uzayabilir. Tabii onun da bir sınırı olmalı.
Evet. Ee, katılımcılar hangi alanlarda e, konuşmalar yapacaklar?
Katılımcılar, e, bir profesör doktor var. O da zaten bir başka kanalda sürekli çıkıyor. E, Bir çok saygı duyduğumuz bizim de Türkiye Başkanımız olarak söyleyeyim, konsey başkanı, konfederasyon başkanımız olan bir avukat var. E, Bir kişisel gelişimci var.
Hı.
Bir de psikolog var. Aslında yönlerini, konularını iyi planladığımızı zannediyorum. Moderatör, moderatör olarak da ben varım. Kişisel gelişimde mesela insanın şiddeti içinde doğuran sebepler nelerdir? Yani şimdi bir aileden görüyorsunuz, genlerde de bir şeyler var muhakkak ki. Ama bazı insanlar kötü doğup kötü olarak devam ediyor.
Hı hı.
Yani iyileşme ihtimali yok. Bazen e, anne baba ya da bir tanesi kötü oluyor, çocuk çok iyi oluyor. Örnek neyi alıyor, neye göre alıyor? Aslında bunlar hep...
İnsan psikolojisi ve bilinçaltının da arkasında biraz e, neler olduğunu da gösterecek.
Evet, evet, evet. Biraz öyle işte insan bilinçaltından, psikolojisinden, hukukundan ve e, adli tıp uzmanı e, konuğumuz. E, böyle şeylerin tamamını iç içe alıp da güzel, detaylı, her soruya cevap verecek nitelikte bir panel olacağını düşünüyorum.
Ya çok güzel. Emeği geçenlere biz de şimdiden teşekkür edelim.
Evet, evet,
Ee, dediğiniz şu çok doğru aslında. Biz bazen suça karışanları e, elbette ki işte konuşuyoruz, kınıyoruz, kızıyoruz. Ama onların e, hayat hikayelerine de bakmak lazım. E, onları işte küçük yaşta sahipsiz bırakmamak, o sosyal devlet olmanın gereğini yerine getirmek, o kişileri topluma kazandırabilmenin yollarını bulmak.
evet,
Tabii ki şiddeti hiçbir şekilde doğrulamıyoruz ama yani bazen gerçekten çok zor hayatlar var ve bazı o zor hayatlar insanları ister istemez bir çıkmazın içerisinde de tutabiliyor.
evet.
İşte bu bağlamda birçok ayak var yani. Ee, bir, bir kişiyi suçlayarak bırakamazsınız.
Çok,
Tek yükü devlete de bırakamazsınız. Sosyal, e, sivil toplum kuruluşlarına da bırakamazsınız.
tabii,
Tek başına anneye de bırakamazsınız. Tek başına babaya da bırakamazsınız. Evet, anne baba çok önemli birer e, örnek ama Bu çocukların bazılarının zaten belki bir aile kavramının ne demek, sevgi aslında yine temeline geliyoruz.
çok önemli.
Aile kavramının ne demek olduğunu bilmiyor.
Onu söyleyeyim.
Belki anne baba yok. Ee, tek başına hayata tutunmaya çalışan ve bunun için e, her şeyi yapmaya hazır olan, kimsesi olmayan, sevginin ne demek olduğunu bilmeyen bir insan zaten tehlike değil midir toplum için?
Evet. Öğrenmezse nasıl anlatacak? Tabii.
O zaman bunun için çok derinden bir çalışma yürütülmesi gerekiyor. Yani bu basit bir konu, konu değil aslında konuştuğumuz konu.
Hiç değil. Çok yönlü ve mesela bugün için söyleyelim. Bizim pazar günkü panelimiz tabii ki bir parçasıdır. Ama bunun sürekli olması lazım öncelikle. İkincisi kişilerin, insanların kadın erkek demeksizin katılmaya hevesli olması lazım. Şimdi biz katılmayı mesela katılımın ne olacağını bilemiyoruz. O gün gelenlerden belli olacak. Oysa ki insanların ilgilenmesi lazım. Gelmesi gerekiyor. Geldikten sonra zaten ya aklına yatacak, belki bir değişiklik yaşayacak. Belki aklına yatmayacak. Aynı, aynı yolda devam edecek. İyi ya da kötü fark etmez.
Şimdi olayın şu boyutu da var. Özür diliyorum, lafınızı kesiyorum. Ee, yani hepimizi de ilgilendiren bir konu. İlla suçluyu, illa şiddete uğrayanı ilgilendirmiyor.
Kesinlikle. Tabii ki.
Çünkü o olayın içerisinde bizim sade vatandaş olarak da kendimizi bulup bulmayacağımızın garantisi yok. Bu yaşa kadar e, suça bulaşmamış olmak, birinden şiddet görmemiş olmak, suçlu biriyle karşı karşıya kalmayacağımız anlamına da gelmiyor.
Tabii ki.
Bilinçlenmek de çok kıymetli.
Şöyle bilinçlenmek önemli. Öyle bir kişiyle karşılaştığımız zaman aslında bizim de ne yapacağımızı bilmemiz lazım.
Evet, tabii.
Ee, sakin davranmak her zaman e, çözüm getirmiştir. Yani hayatımızda öyledir. Ben de bunu böyle düşünürüm. Ee, anında öfkeye kapılmanın başka şeyleri de beraberinde getirdiğini yaşıyoruz. Hem mesleğimle ilgili yaşıyorum tabii ki. Ee, hem de hayatın içinde görüyoruz yani. Sokakta karşılaştığınız herhangi birinden yanlış bir davranış gördüğünüzde dahi daha soğukkanlı, daha sağduyulu tepki gösterdiğiniz zaman sonucunun daha iyi olacağı kesindir.
Biraz da ürküyoruz son zamanlarda yaşanan gelişmelerle.
Sakin olmak lazım işte bazı şeylerde ama tabii bu suçların...
Hayır, müdahale etme konusunda da ürküyoruz. Çünkü öyle olaylarla karşı karşıya kaldık ki
Tabii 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 tabii. Tabii tabii tabii. Tabii. Tabii yani direkt öldürmeye kadar getirebiliyorlar.
bizim toplumumuz bizim toplumumuz böyle değildi çünkü yani bir kadına, bir çocuğa sesler yükseldiğinde müdahale eden bir toplumduk. Ee, şimdi düşünüyoruz.
Alışkanlık haline geldi.